Merhabalar, bu ülkede her koşulda, yani ekonomik açıdan söylüyorum, en çok zulmedilen emekliler olmuştur. Mesela şu anda 10 bin liraya bir kiralık ev bulamazsınız ama en düşük emekli maaşı 10 bin lira. Yani düşününce bile insanın beyni duruyor açıkçası. Şimdi ekonominin bir iddiası var, daha doğrusu edindiği bir bilgi var. Ekonominin edindiği bilgilere göre AK Parti kurmayları en düşük emekli maaşının yükseltilmesi için harekete geçmiş ve ekonomim haberin detaylarında da şu ifadelere yer veriyor. AK Parti'nin en düşük emekli maaşını 10.000 TL'nin üzerine çıkarmak için yeni bir hazırlığa başladığı öğrenildi. AK Parti kurmayları en düşük emekli maaşını yükseltecek formülleri hafta içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da onayına sunacağı belirtildi. Yaklaşık 3 milyon emekli 10.000 TL maaş alıyor hatırlatması var haberde ve AK Parti'nin ilk formülü en düşük emekli maaşını 10.000 TL'den 12.000 TL'ye çıkarmak. 6 aylık enflasyon farkının belli olmasıyla birlikte en düşük emekli maaşı alanlar %24,73'lük zamdan yararlanamıyor. Kök maaş üzerinden yapılan zam oranının en düşük emekli maaşı alanların emekli maaşlarına yansımadığı gerekçesiyle AK Parti'nin harekete geçtiği ifade ediliyor. Ve AK Parti yönetimi hafta içerisinde en düşük emekli maaşının en az 12.000 TL olmasıyla ilgili hazırladığı raporu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacak ve Erdoğan'ın da onay vermesi halinde çalışma ivedilikle meclis gündemine taşınacak ve Temmuz ayı içinde de mecliste kabul edilecek deniliyor. Ve AK Parti kurmayları ile ilgili bakanlıklardan en düşük emekli maaşı ile ilgili mali raporlarda istenmiş ve yapılacak artışın kaç emekliyi kapsayacağı, maliyetinin ne olacağına ilişkin raporda yani Erdoğan'a sunulacak. Yani bu işin maliyeti nedir? Buna dair mali bir rapor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da son olarak sunulacak deniliyor haberde. Vallahi şunu söyleyeyim. En düşük emekli maaşı en az en az artık yani 25 bin lira olmalı. Bu fırtınada, yani bu yangında emeklilerin artık sesini de duyun demekten başka bir şey de diyemiyor insan. Mesela DEM Parti Grup Başkan Vekillerinden Gülistan Kılıç Koçyiğit bu konuya da atıfta bulunarak şunları söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tuvaletlerinin onarımına 23 milyon liralık harcama basına yansıdı. Bakanlık tasarruf tedbirleri dışında dedi. Halkın sofrasındaki ekmeği çalmaya doymadınız mı? Allah gözünüzü doyursun dedi Gülistan Kılıç Koçyiğit.
Sanki ülkeyi 22 yıldır yönetmiyormuş gibi, sanki tasarrufu başka bir güç, başka bir iktidar engelliyormuş gibi algı yaratmaya, manipülasyon yapmaya devam ediyor. İsraf düzeni halihazırda devam ederken, saraya oluk oluk para akarken bu tasarruf paketiyle ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tuvaletlerinin onarımına 23 milyon 933 bin liralık harcamanın yapılacağı basına yansıdı. Peki bakanlık bunu yalanladı mı? Hayır, yalanlamadı. Aksine özrü kabahatinden beter bir açıklama yaparak bakım ve onarım giderlerinin tasarruf genelgesinin kapsamı dışında olduğunu ifade ettiler. Halkın sofrasındaki ekmeği çalmaya doymadınız mı? Ne zaman doyacaksınız? Allah gözünüzü doyursun.
Valla şunu söylemek gerekiyor açık yüreklilikle. Yani emekliye zama gelince, asgari ücretliye zama gelince işte enflasyon yükselir bahanesiyle ya da çeşitli bahanelerle zam yapmakta böyle muslukları kısmaya çalışan iktidar ya da Hazine ve Maliye Bakanı söz konusu mesela tuvaletlere olunca, tuvaletlerin yenilenmesi olunca 23 milyon liralık bir harcamaya yönelik eleştirilere tasarruf tedbirleri dışında diyebiliyor. Bu sadece son 24 saatte bir örnek. Ondan önceki gün ve ondan önceki gün yaşananlar da malumunuz hepimizin zaten yani aklında. Ve emin olun sadece bununla da sınırlı kalmayacak. Emekliye, asgari ücretliye, emekçiye zam yapmayan iktidar bir şeyleri yani muslukları kısmamaya da devam edecek. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.